Kısa günün kârı.
Hepsini bitireceğim mi patateslerin?
Bak.
Ne bu?
Çikolata kamyonu gibi bir şey herhalde.
Meydana gidiyoruz. Yılbaşı kulübelerini, Noel marketini görmeye. Aynı zamanda şöyle bir yerden geçiyoruz.
Ağzımız yüzümüz dondu yalnız soğuktan. <laughs> İnsanlar ısınmak için bira içmeye gelmişler.
Orası dolu. Şimdi nereye gidiyoruz?
Meydan.
Meydan. Neden?
Noel marketleri dün açıldı. Biz dün gitmedik. Dün çünkü bayağı adım atacak yer yok meydanda.
Evet.
Meydanda çok güzel luna parklar falan kurulmuş.
O.
O yüzden bu kadar kalabalık. Herkes oyuncaklara falan biniyor. Ve dün cumaydı yani, ona rağmen.
Evet. Şimdi yavaş yavaş gezelim buralarda. Bu cüceler buranın mı? Bilmiyorum. Ben normalde hiç böyle cüceler hatırlamıyorum ama burada çok var. Gel bakalım. Burada etler falan var. Burada da böyle. Burada banyo tuzları, sabunlar gibi şeyler var. Orada da öyle şuruplar falan. Burada şekerlemeler var. Güzel.
Oo, waffle'ler varmış.
Ha, waffle, evet. Waffle zaten her yerde var artık. İnanılmaz kalabalık.
Zor yürüyoruz arkadaşlar.
Evet. Trene gidiyorlar. Gel trene bakalım.
Nerede?
Orada tren var. Buradan bilet izninizi alıyorsunuz.
Bir bilet on beş zloty.
Yani bilmiyorum. Biner miyiz? Binelim mi?
on beş zloty'ymiş arkadaşlar.
Bilmiyorum yani, çok çocuk işi.
Şu an değil.
Yani zaten çocuklar var genelde. Önünde de geyikler. iki üç tur atıyor herhalde ya. Buradan da aşağıya bakalım manzaraya. Okey.
Manzarası daha iyi. Gel.
Tren kabini. Böyle içerisi de varmış.
Böyle ellerine dokunduruyorlar.
Ha, hareket etmeye başlıyor.
Evet.
Hediye fabrikası. Hediye paketleme fabrikası. Oraya devam ediyor. Gel gidelim.
Które oplatały mury pałacowe.
Ne? Asmalı Konak galiba.
Księżniczka śpiąca zasnęła.
Şey, e, uyuyan güzel. Uyuyan prenses diyorum.
Różne książęta próbowali
Uyuyan güzel.
Aynen.
się dostać,
Kedisi de uyuyor orada bak.
ale nikomu się to nie udało.
Kedi de uyuyor orada. Biz yan tarafa gidelim. Burada da hileli oyunlarımız var.
Tak samo po przybyciu Kopciuszka wszyscy.
Evet.
Książę tańczył cały wieczór tylko z Kopciuszkiem. Pewnego razu mieli sobie dwie siostry.
El salla.
Jedna była wesoła i pracowita, druga była zgryźliwa i leniwa. Pewnego dnia pracowita siostra siedziała przy studni i przędła.
Evet. Hediyeler kazanıyorsunuz. İşte klasik.
Nagle wrzeciono wpadło jej do studni.
Bir şeyleri devirerek.
Dziewczyna odważnie wskoczyła do studni, żeby odzyskać wrzeciono.
Ne hediyeler varmış? Evet. Şu ne? Kapibara mı lan o? Değil.
Ale bardzo się...
<laughs> Cross sürüyor. Tiplere bak.
Moje jabłka są dojrzałe. Przez okno wyglądała stara kobieta, która powiedziała:
Kül kedisi ya herhalde. Kül kedisi falan ya bak.
Olabilir.
Mum damlamış gibi kafasına.
przede wszystkim musisz ścielić i
Aa bak şu damlamış şu.
Kedi galiba.
tak, żeby pies.
Evet. Şurada bir perde var. Kapandı. Aa, açılıyor. Şuradaki fare detayına bayıldım yalnız. O fare çok iyi. Yalnız <laughs> büyük anneye de içki getirmiş bak. <laughs> Burası da bar gibi bir şey sanırım. Evet. Ee, bir içecek içiyorlar ama alırız bakarız bize.
İçecek içiliyor. Biz de içelim.
Ha, tren çok güzel yukarıdaki. Gördün mü? Bak koma. Şurada bir hikaye var. Pinokyo Pan mı?
Evet.
Geppetto mu acaba? Ama yok değil. Dikiş dikiyor, bu başka.
Burnu uzun bir
Belki buradaki bezdendir. Şöyle bir şey içiyorlar. Şöyle ayakkabıda bir şey içiyorlar ama.
Şurada bardakta, evet, şu meşhur bir şey sanırım ama ne içiyorlar?
Evet. Olabilir. Bilmiyorum. Ha, tabii.
Bir saniye. Ne bu?
Şey, çikolata kamyonu gibi bir şey herhalde.
Çikolata kamyonu. Böyle V R. Çocuk oyunları var içeride. Atıştırmalıklar, şekerler falan veriyorlar. Çocuklara şekerler veriyorlar. Ama çok güzel. Çocuklar için böyle oyun alanları yapmışlar. Şu an bunu görüyor çocuk.
Bir de bir şey söyledim, çikolata nerede?
Verdiler işte girişte. Daha ne istiyorsun?
Ya. Beğenmedim, çıkalım.
<laughs> Haydi gidelim.
Wysokości, a pokój na ziemi.
Şu da hareket ediyor bak, gördün mü? Kızak. Gel bakalım. <laughs> Çocuk yamuldu içeride.
Burası da benim en sevdiğim burger. Çünkü çok güzel manzarası var. Bizim obur başladı bile. <laughs>
Acıktım.
Öyle. Bayağı kalabalık tabii bugün. Normalde çok sakin oluyor burası. Bilgisayarını al burada gel. Böyle. Yanda yedim bitirdik. Yanda teyze bizi inceliyor.
Ben hala yiyorum.
Telefonla herhalde aradık şeyi, kocasını. Çocuk bitirdi diyor yandaki, yandaki kız diyor bir lokma şey iki saattir ısırıyor falan diyor sanırım. O diyor yani öyle diyordur.
Mış gibi yapıp kendi böyle düşünüyor.
Yok. Ondan değil yani canlandırıyorum o diyormuş gibi.
Dur, kolun ketçap olacak.
Daha olsun bir şey olmaz. Şöyle aşağıları çekiyormuş gibi. Aa şu teyze işte.
Oo, daha bir patates var.
Şuralar falan. Şu teyze. Bu teyze bu. Sıraya bakın kuyruğa. Hepsini bitireceğim patateslerin. <laughs>
Çok güzel, sıcak sıcak.
Acıkmış. Acıkmış.
Sıcak sıcak hoşuma gitti.
<laughs> Sen de tut.
Kocam.
Burada da böyle bir meydan yapmışlar.
Aa, buraya bakmadık.
Evet. Foto çektin değil mi? Ya. <laughs> İpine bu ne? Uçarak kafa atsam ya. Buna büyükler de binmiş. Burada zaten çocuk büyük diye bir şey yok. Kim ne yapmak isterse onu yapıyor.
Mmm, mmm, jaki wspaniały zapach. Aż zgłodniałem. Na co by się dzisiaj skusić? Mm, mniam, mniam, wszystko wygląda tak pysznie i apetycznie. Chcesz spróbować naszych świątecznych przysmaków? Ja już spróbowałem. A po jedzonku najlepszy jest sen.
Thank you.
Kolamızı aldık. <laughs> Çok güzel yalnız.
Çok güzel.
Bayağı iyi.
Meyveli bir şarap. Aşağısı cıvıl cıvıl. Kalabalığı görüyorsunuz. Dur arka kamerayla çekeyim. Kalabalığa bak. Gitmiyorlar. Daha yani bu sadece bir sokağı. Kısa sokaklarından birisi. İki tane uzun var böyle bu tarafa. Bir de arkamızda. Bir de diğer tarafta. Bir de onun yanında bir meydan daha var.
Bu kalabalık bitmez.
Böyle Türk
Burada oturalım. Bir de seni Noel Baba'yla çekeyim.
<laughs> Noel pazarında Türk tatlıları, baklavalar, lokumlar ve ağzı sulanan bir uşak. <laughs>
Baklava çekmiş canım.
Yani
Kolanın yanında iyi gider.
Evet. Bedava kolayla birlikte.
Bu arada ışıklar açıldı bence. Saat beş.
Old Town'u gezmeye devam ediyoruz. Başka bir gün tekrar geldik. Baklavamızı yedik. Şimdi ağacın ışıkları açıldı. Işığı döner dönmez görmemiz gerekiyor.
Bakalım ağacımız nasıl gözüküyor. Bugün açtılar ışıkları.
O kalabalık zaten.
Şimdi herkes önünde resim çekiliyordur.
Gideyim bir de bir Noel Baba'nın duasını alayım.
Hadi git kola al bize.
Bir tane verdiler. O yüzden Ruşen de gidiyor.
Yani.
Benden hızlı aldın. Cheers.
Bak.
Aha işte ışıl ışıl. Böyle daha güzel olmuş. Bir yakından bakalım. Her yerde drone var.
Dün sarhoş bir adam gelip ağacın üstüne çıkmaya çalışmış, tırmanmaya çalışmış.
Evet. Evet.
O yüzden ağaca bayağı maddi hasar falan olmuş. Yenilediler ve yetişti ışıklarını yakmaya.
Nasıl? Koparmış mı?
Koparmış yani. Üstündeki süsleri falan böyle koparmış.
Nasıl tırmanmış buna?
Kafası güzel işte.
<laughs> Ağaca tırmanmış.
Ama neyse ki bir günde yetiştirdiler.
Evet, düzeltmişler gibi görünüyor. Ben fark etmedim bir şey. Aynı gibi. Bunlar da Noel anneler. Bunun herkeste zaten Noel şapkası var. Hepsi Noel Baba gibi. Şurada da konser var. Canlı yayın. Aşkım kaybettim. Bak. Böyle beni bırakıyor. Gidiyor, sonra arıyor. Dur bakalım. Sen niye kayboluyorsun? Nereye gidiyor? Orada duruyor mu?
Noel annelere bakıyor.
Gel. <laughs> Telefonun da bende. Bulamayacaksın. Eve giderdin yürüye yürüye.
Hadi beni çekeceksin ağacın önünde. Hazır mısın?
Çekeceğim çekeceğim gel. Şurada bir canlı yayını göstereyim.
Şurada durayım şey.
Dur bir şeyi göstereyim. Canlı yayını göstereyim. Böyle bununla da foto çekiyorlar. Gazete olarak çıktı ol, ol, alıyorlar. Her yerde vardır zaten. Tabii hiçbir şey anlamıyorum ama televizyon aracı var. Şurada da canlı yayın.
Trzy Kaśki, wielkie brawa!
Aa gel gel. Gel.
Bak orada ne var gel.
Evet gel oraya bakalım.
Merry Christmas, everyone.
Bak.
Time for parties and celebrations. People dancing all night long.
Git elini uzat. Elini uzat. <laughs>
Işıkları da var bak.
Aa sönmüş. Pili bitmiştir.
Upominki od elfów Najlepiej wam cały czas rozdają prezenty, można powiedzieć też Zapraszam
O, jak właśnie grzeczny. Nic się nie da z tym zrobić.
już teraz nie rozdajemy, żebyśmy jeszcze zaśpiewali.
Bardzo niegrzeczny, niestety. Tak czasem bywa.
Bir yerde bulalım.
Aha. Bugün çok şanslısın.
Bugün çok şanslıyım.
Zostały rozdane bardzo serdecznie. Pośpiewamy i możemy podziwiać naszą wrocławską piękną.
Tam, a wy macie już cukierki, nie?
Sen de min sen de minik sayılır, çocuk sayılırsın.
Ben de miniyim. Bana yok mu?
Tipine. Sana alırım ben.
Bana yok mu ya? Bir şeyler veriyorlar, bana vermiyor.
Ben sana alırım onu. Olsun.
Dziś nadszedł ten dzień.
Cukierek?
Al istersen. Thank you. Thank you. No no.
Why?
Thank you.
Yeah.
For kids.
Take for him. Yeah, you are kid too.
Okay. <laughs> Thank you.
Thanks so much.
Bana da verdi. Siz de çocuksunuz diyor. <laughs> Çok güzel. <laughs> Çılgın. En çılgınları bu galiba.
Çek yapacağım, beni çek orada.
Tamam. Gel. Bana kitap ayracı veriyor. Thank you.
Thank you.
<laughs> Thank you. Gidelim o tarafa. Sevindin mi? <laughs>
Sagi'nin kârı.
Benimki beni kaybetti yine galiba. Geyiğin götünün dibinde durmuş. Bekliyor. Bak. Tipine. Neredesin sen?
Buradayım, buradayım. Bak Noel Baba geliyor bak.
Sen neredesin? Ben de onun yanına gitmiştim.
Coś dostanie, nie?
Şimdi Coca-Cola kamyonun oraya geldik. Aynı zamanda konser falan var. Tabii bir bakar çıkarız. Çok anladığımız bir şey yok çünkü. Ama ışıklar çok güzel. Havada bulutlu olunca ekstra görünüyor.
Malutki na tego złe skutki, na pusto krótki
When Christ was born.
Kapat, tamam yeter.
<laughs>